Evet sevgili gençler, on birinci sınıf fizik dersi ilk hafta konusuyla birlikteyiz. Vektörler konumuz. Ee, vektörler, fizikte biliyorsunuz skaler ve vektörel olmak üzere iki çeşit büyüklük vardı. dokuzuncu sınıfta öğrenmiştik bunları. Skaler dediğimiz e, büyüklük ve birim ile sayısal bir büyüklük ve birim ile ifade edilebiliyordu. Mesela iki kilogram gibi. E, vektörel büyüklükler ise sayısal bir büyüklük, birim yetersiz kalıyor. Yanında bir şey daha gerekli. Yani yön gerekli. Mesela iki kilometre kuzey. Skalerlerde sadece sayısal büyüklük ve birim yeterliyken vektörellerde yön de gerekiyordu. Yön olmadan vektörel büyüklük olmuyordu. Yönlü büyüklüklerdir diyoruz zaten vektörleri tanımlarken de. Şimdi vektör ne demek vektör? Vektör, şurada bir vektör çizmeye çalışayım size. Başlangıç noktası olan, bitiş noktası olan, bir büyüklüğü olan, yönü ve doğrultusu olan her şey vektördür. Mesela şurası başlangıç noktası. Bir vektör çizdik. A vektörü olsun. Ee, harfin üzerine sağa doğru bir ok. Yani buradaki vektörün ne tarafı olduğu önemli değil. Yukarıda olsa, aşağıda olsa, sola sağa da olsa bu vektör gösterimi demektir. Vektörün yönünü size söylemez. A vektörü demektir. Bir başlangıç noktası olan, bir bitiş noktası olan, belli bir büyüklüğü olan, sayısal bir büyüklüğü olan, yönü ve doğrultusu olan yön doğrultu. Burası önemli. Yön ve doğrultu ne demek? Mesela şurası x doğrultusu diyelim. Ee, yön ise artı x yönünde. Şimdi iki tane vektör çizeyim. Birisi B vektörü, diğeri C vektörü olsun. Her ikisi de aynı doğrultuda fakat dikkat ederseniz yönleri farklı. B vektörünün yönü sağa doğru, C vektörünün yönü sola doğru. Mesela ifade ederken x doğrultusunda olsaydı burası artı x yönünde derdik, burası eksi x yönünde derdik. Demek ki vektörlerin nesi olacak? Başlangıç noktası olacak, bitiş noktası olacak, sayısal bir büyüklüğü olacak, doğrultusu olacak ve yönü olacak. Yönlendirilmiş doğru parçasıyla gösteriyoruz. Yani bir ışınla gösteririz vektörleri. <laughs> İki vektör çizelim. İki vektör çizelim. Ee, burada iki vektörümüz A vektörü ve B vektörü olsun. Baktığımız zaman yaklaşık olarak büyüklükleri eşit. Yani aslında kareli deftere çizseydik, kareli kağıda çizseydik daha iyi olurdu ama A ve B vektörleri yön, doğrultu, her şey birbirine eşitse A vektörü B vektörüne eşittir diyebiliriz. A B vektörüne eşittir diyebiliriz. E, fakat mesela A vektörü böyle olsun, B vektörü böyle olsun. Bu da iki birim olsun, bu da iki birim olsun mesela. Ama yön ve doğrultuları farklı. O zaman A vektörü B vektörüne eşit diyemeyiz. A vektörü B vektörüne eşit diyemeyiz. Mesela büyüklük olarak bu da iki birim. Bu da iki birim olsaydı A vektörünün büyüklüğü B vektörünün büyüklüğüne eşit diyebilirdim ama. Büyüklük olarak eşit fakat yön olarak farklı, doğrultu olarak farklı. O yüzden eşit diyemem fakat büyüklükleri eşit diyebilirim. Büyüklükleri eşiti nasıl söylüyoruz? Mutlak değer işareti içerisine alıyoruz. Ee, ve bu büyüklüklerin eşit olduğunu söyler bize. Zıt vektörler mesela A sağa doğru baksın iki birim olsun. B ters yöne baksın iki birim olsun. Her şeyle eşit fakat yön olarak tersler. Büyüklükleri eşit, doğrultuları eşit fakat e, yön olarak birisi artı x'e bakıyor, birisi eksi x'e doğru gidiyor. O zaman ne diyoruz? A vektörü B vektörünün tersidir. Yani zıttıdır diyoruz. A B'nin eksilisine eşittir. Yani zıttına eşittir diyoruz. Ee, tekrar edelim. Her şeyle eşitse büyüklük, birim, yani büyüklük olarak, yön olarak, doğrultu olarak eşitse eşit vektörlerdir. Ee, yön hariç geri kalan her şey eşitse bu sefer de zıt vektörlerdir. Doğrultuları, yönleri farklıysa ama sadece büyüklükler eşitse o zaman da A'nın büyüklüğü B'nin büyüklüğüne eşittir diyoruz. Yani mutlak değer olarak birbirine eşittir diyoruz. Bir vektörü sayısal bir değerle çarpabilir miyiz? Evet, çarparız. Ee, nasıl? Mesela A vektörümüz iki birimlik bir vektör olsun. iki A vektörünü sorarsa bizden. Bize iki A vektörünü sorarsa. O zaman ne yapmamız gerekiyor? A'nın iki katı büyüklüğünde çizeceğiz. Yani burası iki birimse dört birim. Yani iki A vektörünü çizmiş oldum. üç katı olsaydı üç katını çizecektim. altı birim olacaktı. A bölü ikiyi sorsaydı yarısını alacaktım. Şimdi bunlarla ilgili soru çözmeden önce bir de bir şey göstereyim. Ondan sonra geçelim oraya. Ee, elimde iki tane vektör var. A vektörü ve B vektörü.
Bu ikisinin toplamasını istese, isteseydi bizden, A ve B vektörlerinin toplamını isteseydi, yani bileşke vektörü isteseydi, A artı B eşittir soru işareti deseydi nasıl yaparız? Ee, üç çeşit, üç yöntemimiz var. Birinci yöntem ucuca ekleme yöntemi. En kolayı da budur. Yani genellikle en kolayı budur. Sayfa dışına çıkmazsanız çok rahatlıkla yaparsınız. Birinci yöntem uç uca ekleme. Uç uca ekleme yönteminde e, buradaki A artı B'yi yapalım şimdi. A vektörünü çiziyorum. A vektörünü çiziyorum. Pardon, B oldu bu. Şuraya yapalım. A vektörünü çiziyorum. A'nın bittiği yer, başlangıç noktası burasıydı. Bittiği nokta, bitiş noktası burasıydı. A'nın bitiş noktasına B'yi başlatıyorum. Yani B'nin başlangıç noktasını getirip A'nın bitiş noktasına ekliyorum. Böylece B noktasını, B vektörünü de çizmiş oldum. A artı B'yi soruyorsa A'nın başlangıcından B'nin bitişine bir vektör çiziyorum. Buna A artı B vektörü denir ya da bileşke vektör adı verilir. Şimdi bunlarla ilgili hemen örnek çözelim birkaç tane. Ee, A, B, C üç tane vektör vermiş. A burada altı birimlik bir vektör. altı birimlik bir vektör. B sağa doğru iki birim, C sola doğru iki birim. A şıkkında A artı B'yi soruyor bana. A artı B. Yani biraz önce öğrendiğimiz gibi A şıkkını burada çözecek olursak. A vektörünü çiziyorum. Kaç birimde? altı. iki, dört, altı birimlik A vektörünü çizdim. Ucuna B'yi ekleyeceğiz. B'nin başlangıç noktasını A'nın bitiş noktasına, yani okun, okun ucuna ekleyeceğim. Kaç birim? iki birim. B vektörünü çizdim. O zaman cevap ne oldu? A artı B vektörü. Buradan başladım. Ve biraz alt tarafına çizdim. A artı B vektörü sekiz birimlik artı x yönünde bir vektör oldu. B şıkkına bakalım. B şıkkında A artı C'yi sormuş. Aynen e, hemen yapalım. Biraz önceki soru benzeri. iki, dört, altı birimlik A'yı çizdim. A'nın bittiği noktaya C'nin başlangıcını getireceğiz. Buradan başlayacağız. C ne tarafa doğruydu? Sola doğru iki birim. Hemen ekliyorum ucuna. Sola doğru iki birim.
Ee, nasıl yapıyorduk? İlk başladığımız, yani A'nın başlangıcından C'nin bitişine bir vektör çizeceğiz. A'nın başlangıcından C'nin bittiği yere bir vektör çizdim. Sağa doğru dört birim A artı C vektörünü bulmuş oldum. Evet. C şıkkında B artı C'yi sormuş. B artı C'yi sormuş. Hemen bakalım. B sağa doğru iki birim. B'yi çizdim. B'nin bittiği yere C'nin başlangıcını getireceğiz. C'nin başlangıcını getireceğiz. Buradan sola doğru iki birim çizdim. Başladığım noktaya geri geldim. Başladığım noktaya geri gelmek demek yer değiştirmemiş olmak demek. Yani bunun cevabı sıfır. Yani ne yapmamız gerekiyordu? B'nin başladığı yerden C'nin bittiği noktaya çizin diyor. Ve olduğum noktaya, noktadayım. Hiçbir yere gitmiyorum. Bunun büyüklüğü sıfır birim büyüklüğünde bir vektör. Yani çizmiş olduk. D şıkkı iki B. iki B vektörü B'nin iki katı. Yani B vektörünü iki ile çarpmamız gerekiyor. Hiçbir şey değiştirmeyeceğiz. Ee, B'nin iki katını alacağız. B sağa doğru iki birimlik bir vektördü. iki birim. Şunu hatta iki ile çarparsak ne olur? dört birim. Yani B'den isterseniz iki tane çizin, isterseniz iki katını alın. iki B vektörünü bulmuş olursunuz. B iki birimde, iki B iki çarpı iki dört birim. E şıkkına geçelim. Burada eksi verelim bir de. Yani eksilik ne demek? Onu da burada hatırlamış olalım, görmüş olalım. Ee, eksi demek, eksi demek matematiksel ifadelerde de öyle mesela. beşi eksi bir ile çarparsam ne olur? Eksi beş olur. Vektörlerde eksi demek yön değiştir demek. Sağ tarafa doğru artıysa sol tarafa doğru eksi olur. Şimdi bakalım A vektörü mesela sağ tarafa doğru artıymış. Demek ki eksi A'yı sorsaydı sola doğru çizmem gerekiyordu. B sağa doğru artı, eksisini sorsaydı sola doğru çizmem gerekiyordu. C artı C sola doğru. O zaman eksi C'yi sorsaydı sağa doğru çizmem gerekiyordu. Evet, şimdi bana ne sormuş? A bölü ikinin eksilisini. A kaç birim? Önce onu bir bulalım. A altı birimde. A bölü iki üç birim olmalı. Yani ben üç birimlik bir vektör çizeceğim. Ve A'nın olduğu yönün tersine. A hangi yönde? Sağa doğru. O zaman sola doğru üç birimlik bir vektör çizmem gerekiyor. Sola doğru üç birimlik bir vektör çizmem gerekiyor. A bölü ikinin tersi vektörü. Böylece çizmiş oldum. F şıkkı A bölü iki artı B. A'nın yarısı A altı birimde. A bölü iki kaç birim olur? Buraya altı yazarsam altı bölü ikiden üç. Eksi yok, yani olduğu yerde çizeceğiz. Aynı yönde. O zaman A bölü ikiyi çizdim. Artı B'yi demiş. B sağa doğru iki birim. Onu da ekledim. Sağa doğru iki birim.
Evet, vektörümüzü çizdik. Sağa doğru beş birimlik bir vektör oldu. A bölü iki artı B. G şıkkına bakalım ne demiş? A bölü üç, B, C bölü iki. Hepsini toplayın demiş. Hemen toplayalım biz de. Ee, G şıkkı A bölü üç. A normalde sağa doğru altı birimde. altı birim. üçte biri ne yapar? iki birim. Sağa doğru iki birim. A bölü üç. Artı B. Artı B sağa doğru iki birim. Artı C bölü iki. Şimdi C ne tarafa doğruydu? Sola doğru iki birimlik bir vektördü. Ben sola doğru iki birim vektörse yarısı ne yapacak? Sola doğru bir birim yapacak. Yani geriye doğru bir birim çizeceğiz. C bölü iki vektörü. İlk başladığımız noktadan son bitiş noktasını çizersem sağa doğru üç birimlik bir vektör elde ettim. A bölü üç, B ve C bölü ikinin toplamı. Bileşke vektörü. H şıkkına gelirsek B eksi C'yi sormuş. B eksi C vektörünü sormuş. B'yi çizelim. C'nin tersiyle toplayalım. B'yi çizelim. B sağa doğru iki birimlik bir vektördü. B sağa doğru iki birimlik bir vektördü. Eksi C. C normalde sola doğru iki birim. Eksi olduğuna göre ters çevireceğiz. Yani sağa doğru iki birim olacak. Eksi C. Evet, vektörümüzü çizdik. Sağa doğru dört birimlik bir vektör. Son şıkkımıza geçelim. A bölü üç eksi B'yi sormuş. A bölü üç. A altı birimde. altıyı yazarsam altı bölü üçten iki birim. Yön değişecek mi? Hayır, artı. Yani sağa doğru ise yine sağa doğru olacak. O zaman iki birimi yazdım. A bölü üç. Eksi B. Şimdi B ne tarafa doğruydu? Sağa doğruydu. Eksilisi sola doğru olmak zorunda. E başladığım noktaya geri geldim o zaman. Yani bunun cevabı yine sıfır. Büyüklük olarak sıfır. Yani başladığım noktadayım. İkinci, ikinci şey e, yöntem. Ucu ekleme bu kadar. Ucu eklemeyi sayfanın dışına da çıkartabiliyoruz bazen. Yani burada gerçi hepsi birbirine paralel sorular çözdük. Mesela bir tane de şöyle çözelim. A vektörü olsun.
B vektörü olsun. C vektörü olsun. A, B, C vektörleri. Bunların toplamlarını sorsaydı A noktası, A vektöründen başlıyorum. Başlangıç noktasından başladım. Sağa doğru üç birim. A vektörü. Ucuna B'yi ekledim. Yukarı doğru çıktım. Ucuna C'yi ekledim. Şu şekilde gittim. Evet, ilk başladığım noktadan son bitiş noktasına çizersem ben A artı B artı C vektörünü bulmuş olurum. A artı B artı C vektörünü bulmuş olurum. İkinci yöntem e, bileşenlerini ayırma yöntemi. Bileşenlerini ayırma yönteminde şunu yapıyoruz. Bileşenlerini ayırma yöntemi gerçi iki şekilde olur. Birisi böyle koordinat ekseninde verilirse, size pötikare şeklinde ya da koordinat ekseninde verirlerse, mesela bir A vektörümüz var. A vektörünün bileşenlerini ayırmak istiyorum. Ne yapmamız gerekiyor? Burada sanki bir koordinat ekseni varmış gibi düşünüyorum. Burası x ekseni, burası y ekseni. A'nın hem x eksenine hem de y eksenine e, dikmeler göndererek bileşenlerini hesaplayabilirim. Yani bunun A X vektörü diyelim. Şuraya da A'nın y bileşeni diyebiliriz. A X ile Y, A Y'yi toplarsam, ucuca eklersem dikkat edin A vektörünü veriyor. Bunu toplamada nasıl kullanırız? Toplamada nasıl kullanırız? Hemen yapalım. Birden fazla verirlerse, mesela A vektörü böyle olsun. B vektörü de şöyle bir vektör olsaydı. Bunu gerçi ucuca da ekleyebiliriz ama bunu paralel kenar metoduyla yapmış olalım. Sola doğru bir birim, yukarı doğru iki birim. Toplarsak A artı B vektörünü isteseydi, A artı B vektörünü isteseydi bizden, Ee, A'nın sağa doğru iki birimi var. Yukarı doğru üç birim var. B'nin sola doğru bir birimi var. Yukarı doğru iki birimi var. Yapacak olursak şu sol tarafta bir, sağ tarafta ikiden bir tanesini götürdü. O zaman elimizde ne kaldı? Sağa doğru bir, yukarı doğru beş birimlik, iki, dört, beş birimlik vektörümüz kaldı. Bunun ikisini toplarsak da Ee, ucuca ekleyip şöyle yaparsak da şöyle bir vektörümüz olur. A artı B vektörünü bulmuş oluruz. Ama genellikle yani bu kolay bir şey olur. E, koordinat ekseninde verirlerse ya da kare kare verirlerse, kareler içerisinde verirlerse kolay olur. Ama karede verilmez de bize açıyla verirlerse ne yapacağız? Bize açıyla verirlerse bu sefer işin içerisine trigonometri giriyor biraz. E, trigonometride de bilmemiz gereken birkaç açı var aslında. Fazla da zor değil. Bakacak olursak ee, şöyle bir A vektörü versinler bize. on birimlik bir vektör olsun. Bu bileşenlerini ayırmamız, ayırmamızı istediler. Şurası x ekseni olsun, burası y ekseni olsun. Şu açıyı da otuz yedi derece verselerdi ya da e, versinler, tamam, otuz yedi derece olarak verselerdi. İki bileşenimiz var diyorduk. İki bileşenimiz var diyorduk. Bunlardan bir tanesi şu bileşen. Dikme gönderirsek. Birisi de dikme gönderirsek şu bileşen. Ee, bu bileşen bizim vektörümüzün otuz yedi derecelik açıyla hemen komşu bir vektör. Komşu bir vektör. Yani burayı yaparken on çarpı kosinüs otuz yediyi kullanmamız gerekiyor. Şu vektör ise otuz yedinin karşısındaki bir vektör. Yani karşısındakinin eşiti. Buraya da on çarpı sin otuz yedi yazacağız. Şimdi bu değerleri aklımızdayken hemen verelim şuraya. Sin otuz yedi cos elli üç birbirine eşittir. Bu da ee, sıfır altı. Sin elli üç cos otuz yediye eşittir. Bu da sıfır sekizdir. En fazla bunları kullanırız. Diğerlerinin zamanı gelirse hemen verelim. Burada cos otuz yediyi getirip yerine yazarsak sıfır sekiz, sin otuz yedi sıfır altı, on ile çarparsak sıfır ve bunlar sadeleşti sekiz. Burası da altı birimmiş. altı birimmiş. Evet. Biz bunu ayırırsak demek ki sağa doğru sekiz, yukarı doğru altı birimlik vektörler elde edeceğiz. Hemen bir tane daha soru çözelim bununla ilgili. elli üç derece. Ee, yirmi olsun büyüklüğü. Ben çizelim. iki, bir, iki bileşeni var dedik. Burası yirmi çarpı elli üçün komşusu, yani değen yer komşu. Kosinüs elli üç. elli üç derece açıya değmiyor. O zaman sinüs. yirmi çarpı sinüs elli üç. Kos elli üç sıfır altı, sin elli üç sıfır sekiz. Çarparsak sıfır virgülü götürdü. altı kere iki on iki. Yine aynı şekilde on altı birim buluruz. Newton olarak verseydi on altı ve on iki Newton'lar bulunurdu. Şimdi soru çözüm videolarında bunları daha ayrıntılı bir şekilde görelim. Evet, burada videomuzu sona erdirip soru çözüm videosuna geçelim.